Mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da. Herkes arkamdan bağırmış, kimseyi duymamışım. Savaş filmlerinde olur ya, yaralı yaralı devam etmişim. Sonuna kadar aşk ya yanımdasın sanmışım. Mayın tarlasında yürüyüp durmuşum aşk sanıp da. Tel örgülerde durmamış bir delikten geçmişim. Her şey bana dur demiş, kulağım darbe almış duymamışım. Sonuna kadar aşk ya sadece inanmışım. Koşmuşum, düşmüşüm, kalkmışım.
Kapatmıştım. Açtım.
Sevişmek sevmekten gelir inanmışım.
Hoş geldin.
Elinden tuttuğumda öyle bir güvenmişim ki bize bir şey olmaz sanmışım.
Hmm. Ve sade.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim aşk sanıp da.
This is Darwin. Kendi hesabınla gel artık ablacım yani. Hoş geldin.
Soyunup korkusuzca çırılçıplak kalmışım.
Aç kendine bir hesap. Fırıncı küreği diye. <laughs>
Aşk
Hey.
Olur ya işte öyle sevmişim.
O Tayland'dan. Eyvallah, eyvallah.
Bedenim sağlam
Ne yapmaya gittiğini sormayacağım.
paramparça.
Ay ay. Aklıma bir şeyler geliyor ama. Svolver'den Svolver'den iş var mı?
Dolaşıp durmuşum aşk
Evet, İsveç'ten üç tane yük atacağız.
Herkes arkamdan bağırmış, kimseyi.
Umeya, Mume, yok Umeya değil. Umeya, Lolea, Karisun da hariç.
Savaş filmlerinde olur ya, yaralı devam
P U B G Mobile Dünya Kupası'nda neyse sakın inşallah. Ya hayırlısı hadi.
sonuna kadar yanımdasın.
Umeya, Lumea, Popelea. Popelea, Omalea, Lolea. Lolea yok. Ben şuradan deneyelim. Gel.
Koşmuşum, kalkmışım.
Sabah sabah. Gerçi sabah da olur da.
Sevişmek sevmekten gelir inanmışım.
Daha güzel olur.
Elinden tuttuğumda öyle bir
Kelepta. Var mı Kelepta? Var.
bize bir şey olmaz sanmışım.
Ya. Aklım fikrim sabah sabah.
Bir adam sevmişim sanıp da soyunup korkusuzca çırılçıplak.
Şimdi aşk. Şarkı eklemek için abone olursanız ah,
Aşk filmlerinde işte öyle sevmişim
olursunuz yani. Şarkı ekleyebilmek için abone olmanız gerekmekte.
sağlam bulunmuş yüreğim paramparça.
Parça.
Mayın tarlası
Şöyle bir kontrol edelim aracımız çıkmadan.
sevmişim aşk
Abi Allah yardım etsin size.
soyunup korkusuzca çıplak kalmışım.
Kopuşum arkada duruyor, tamam.
Aşk
Filmlerinde olur ya.
işte öyle sevmişim sonunda.
Renas.
Sağlam bulunmuş yüreğim paramparça.
Parça. Pay alabilir miyim? Tabii iki tur, iki tur attım. Bir de bıraktım ama.
Burnun uzadı.
Vallahi zar bir tur bıraktım. yüz, yüz on sekiz, yüz elli miydi? yüz elli idi değil mi? Ben ekleyeyim şarkı bari. Ne ekleyeyim? Ne ekleyeyim?
yüz otuz sekiz. üç yüz otuz yedi istemiyorum ya. Şarkı ekleyeyim. Discord'dan alalım. Yayın müziklerinden. Şuraya geçelim. Scorpions var. Z Z Top. Yerli atalım değil mi? Hadi şunu at, atayım ama ben. Bu yabancı ama.
Bugün de ne, ne var abi? Anne ne? Vallahi hiç daha hiçbir fikrim yok. Bunun sesi mi çok açık? Yo. Ben de iyi de abi şunun sesini bir yirmi beş otuz yapar mısın? Ben rica etsem. Yaprak sarma, patates salatası, bir de börek yap. Eyvallah. Yaprak sarma dün yedim ben. Bugün de yiyeceğim. Ya bunları alan yaşadı ya bayramda onu. Yemeği kendileri yapıyorlar. Annesi de babası da yiyor. Aa! Değil mi? Erkek dediğin yemeği memeği yapsın. Ölürüm, ölürüm de. Hanıma ihtiyaç. Olur mu lan öyle şey? Hanım sadece yemek yapması için mi var? Ve acayip insanlarız. Yemek mi yapacak? O da çocuk yapar. Sordum ben seni çoktan. Şuraya bak. Benimsemişsiniz. Yemek yapsın, çocuk yapsın ama bu ne biçim yol lan?
Bir hanım sana yemek yapıyorum, karnını doyuruyorum diyemez. Şu an hanım ha, erkeklere de yapıyordun yani. İnşallah memnun ediyorlardır seni orada. Memnun ettiler mi? İnşallah etmemişlerdir. seksen beş erkeğin seni memnun ettiğini düşünemiyorum.
Kalmazdı yüzün ellerin.
Hepsi çıkarmış.
Ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Ay. Aklımda. Çuvalda patates soğandan bıktırdım. Yani, yani bir zahmet. Yerken iyi. Yerken iyiydi değil mi? Yani. Ben bir kere bulaşığa gittim. Milletin zoruna gider. Hiç öyle bir şey yok abi. Çok da keyifli. Dışarısı soğuk olunca harika oluyor. Sıcak suyla bulaşık yıkıyorsun.
Kaş çatar gibi en sıcak söz
Ama orada yıkanmış şeyleri bir daha yıkamanın, hatta sirkeli sudan geçirmenin tavsiye ederim. Yani başında bir denetmen olmadığı için herifler suya çıkıp sokup çıkarıyor. Ama askersin ve hiçbir şey olmuyor. Ne hasta oluyorsun ne bir şey. Abim yolun ortasında ne yapalım? Tabii canım. Ha sezon. Allah'ım ya. <laughs> Oyun kick attı. Herkes oyundan attı şu an. Neyse bunu tamamlayalım ya. Tuz bastım gönül yarama. Ferhat sen beş tane atacaksın ya, bir tanesini e, bizim şeye, this is Darben'e, Darben Nüven'e verebilirsin.